Bismillahirrahmanirrahim. Okuyacağımız yer Unsurul Belagat, Muhakemat Unsurul Belagat'tan dördüncü mesele. Kelamın kuvvet ve kudreti ise, kelamın gücü, yani sözün gücü önemli bir şey. Bu neyle oluyor? Kelamın kuyudatı, kelamın kayıtları birbirine cevap vermek ve keyfiyatı birbirine muavenet etmekle. Yani cümlede bir bütünlük olacak, kelamın tamamında bir bütünlük olacak, birbirinin eksiklerini tamamlayacak, birbirinde belki yanlış anlaşılmaya müsait yerler varsa onları da tamamlayacak. Umumen karınca kaderince asıl garaza işaret, asıl maksada işaret ve her biri parmağını maksat üzerine bırakmak ile ibaratuna şette ve husnuke vahid ve küllün ila zâkel cemali yuşiru. İbarelerimiz farklı farklı da olsa senin güzelliğin birdir ve hepimiz aynı cemale işaret, her birisi aynı cemale işaret eder. Düsturuna timsal olmaktır. Demek kuyudat zenav gibi, havuz gibi veyahut dereler gibi, maksat ise ortalarından istimdat edici bir havuz gibi olmak gerektir. Yani ortada bir havuz düşünün. Çevrede de böyle dereler var. Oraya arklar var veya. Onların hepsi aynı havuzda toplanır ve havuzda çok kuvvetli bir su meydana gelmiş olur o zaman. Yani her bir cetvel, her bir dere onu takviye etmiş olur. Kelam da onun gibi olmalı. Belli bir gaye var. O gayeyi ifade etmek için kullandığımız cümleler, cümle içindeki kelimelerin her biri bu manayı takviye etmeli. Elhasıl zihnin şebekesi üstünde tersim olunan ve nazarı akıl ile alınan suret-i garaz müşevveş olmamak için, yani maksadın böyle dağınık olmaması için tecavüb ve teavün ve istimdat lazımdır. Yani cümleler birbirine cevap verecek, birbirine yardım edecek ve birbirinden medet alacak. Bazıları konuyu dağıtıyor. Herhangi bir konuyu ele alırken biraz ondan biraz bundan, böyle olunca yine aynı örneği verecek olursak ortada bir havuz var ama oraya gelen suların bir kısmı başka mecraya doğru saptırılıyor. Orayı takviye etmiyor. Böyle olunca ortada çok kuvvetli bir su meydana gelmez.
İşaret bu noktadan intizam neşet etmekle tenasüp tevellüt edip hüsün ve cemal parlar. Eğer bir kelamda biz buna riayet edebilirsek intizamlı olur. Çok muntazam cümlelerle anlatmış oluruz ve tenasüp meydana gelir. Tenasüp birbirine uygunluk. Mesela Allah'ın sanatında bu var. Her şey birbiriyle mütenasip. Mesela insanda iki el var. Bu ikisini birleştirdiği zaman tamamen simetrik. Bunda da beş parmak var, bunda da beş parmak var. Ama bunlar başka türlü olsaydı bu tenasüp, bu güzellik olmayacaktı. Allah'ın sanatında gerçekten hepsinde bir tenasüp var. Yani diyelim bir domates bitkisini düşünün. Kendi içinde renk olarak uyum ve büyüklük olarak uyum gayet güzel. Bir de diyelim ki çınar ağacı veya bir portakal ağacı, onların da kendilerine göre bir uyumu var. Her birisi kendi içinde bir bütünlük taşıyor. Ve buradan da bir güzellik meydana gelir. Ama diyelim ki herhangi bir ağaçta dallar her biri çok değişik taraflara doğru dağılıp gitmiş. O zaman o güzelliği göremeyiz. Eğer istersen Rabbi İzzet'in kelamına teammül et. Ez cümle, zerresi büyük bir taş kadar büyük olan azaptan tahvif, korkutmak ve insanı kalak ve tahammülsüz olduklarını göstermek için sevk edilen وَلَاِنْ مَسَّتُمْ نَفْحَةٌ مِنْ عَذَابِ رَبِّكَ olan ayete bak. Yani Kur'an'ın tamamı buna bir örnektir de burada verilen örnek Furkan suresinden وَلَاِنْ مَسَّتْهُمْ, şayet onlara, eğer onlara dokunsa nefhatun min azâbi rabbik, Rabbinin azabından bir kokucuk, azıcık bir miktar dokunsa işte onlar şöyle feryat ederler. Burada azabın tamamının ne kadar dehşetli olduğu, az bir kısmının bile çok büyük olduğunu anlatmakla ifade ediliyor. Bunun açıklamasını yapacak. Nasıl ki şeyi zıttından inikas ettirmek olan kaide-i beyaniyeye binaen, yani bir şeyi tersinden göstermek, büyüklüğünü anlatmak için az bir şeyle tersinden söyleyip o tarzda ne kadar büyük olduğunu göstermek. Yani bazıları mesela sana bir fiske vurursam fırlatır atarım diyor. Fiske. Az şeyi söylüyor. Bir de tokat atacak olsa çok daha fazla ileriye götürür. Bu şeyi zıttından inikas ettirmek, tersinden yansıtmak. Ayette de azabın azıcık bir dokunmasının bile ne kadar büyük olduğu nazara veriliyor. Böyle anlatmak suretiyle de azabın gerçekten ne kadar fazla olduğu, ne kadar büyük olduğu anlatılıyor.
Kıllet olan esas-ı maksada nasıl kelamın her tarafı elini oraya uzatıp kuvvet veriyor. Şöyle in lafzındaki teşkik ile tahfif. İn eğer demek. Eğer dokunsa. Yani dokunduğunda demiyor da eğer dokunursa. Burada bir azlık var ve hafiflik var. Messet'teki yalnız temas. Yani isabet etmek falan değil, bir dokunmak. Hafiften bir dokunmak. Nefatun maddesinde ve sırasında ve tenkirindeki taklil ve tahkir. Nefatun bir kokucuk demek. Bir de binayı merra deniliyor Arapçada ona. Bir defa bir dokunmak. Öte yandan elif lamsız gelmesiyle bir belirsizlik de ifade ediyor. Mindeki tebaiz, Rabbinin azabından, yani Rabbinin azabı değil de Rabbinin azabından bir kısmı dokunsa. Ve nikale bedel azab zikrindeki tehvin. Nikal daha dehşetli bir azabı anlatıyor. Nekal kelimesi. Ama azap, azap kelimesinde biraz tatlılık da var. Azb ve azap aynı kökten gelir. Bir tatlılığı da ifade eder. Rabbike'deki imai rahmet, yani kahhar olan Allah'ın azabı demiyor da Rabbinin azabı. Rab'da bir terbiye de vardır. Ve o da Cenab-ı Hakk'ın yine rahmetini ima eden bir ifade. Umumen taklili göstermekle, bunların hepsi azlığı göstermekle azabı nihayet derecede tazim ve tehvil eder. Yani bütün bunlar azabın ne kadar büyük olduğunu gösterir. Zira azı böyle olursa çoğundan Allah esirgesin. Tembih, bu sana sermeşktir, yazabilirsen meşk et. Meşk, hatla yazı yazmak. Sermeşk de hat ustasının sayfanın başına yazdığı yazı. Yani bu sana bir misal. Ben bir misal olarak bunu verdim. Sen istersen bunu diğer ayetlere de uygula. Diğer ayetlerde de böyle olduğunu göreceksin. Zira bütün ayat-ı Kur'aniye bu intizam ve tenasüp ve hüsne mazhardırlar. Kur'an'ın bütün ayetleri bu intizama, bu güzelliğe ve bu tenasübe, birbiriyle mütenasip olmasına mazhardırlar. Fakat makasıt bazen mütedahilen müteselsildir. Fakat maksatlar bazen iç içe girmiştir. Kur'an tek bir maksadı takip etmiyor. Başka başka maksatları da insanlara bildirmek istiyor. Mesajları vermek istiyor. Her birinin tevabii ötekiyle mukarin olur fakat muhtelit olmaz. Yani bunlar Birbirine yakın olabilir ama birbirine karışık değildir. Dikkat etmek gerektir. Zira nazarı sathi böyle yerlerde çok halt eder. Yani işi karıştırabilir. Sathi nazarla bakılırsa o zaman ayetlerin hangi maksatla sevk edildiğini insan göremez ve birbirine yakın manalar orada belki var gibi hatırına öyle gelir. Bunları birbirinden o kadar ayırt edemez. Cenab-ı Hak Kur'an'ın belagatına muhatap olmayı hepimize nasip etsin. Lillahil Fatiha.